Şu anda Patra'dayız. 50 metrekare. Fiyat 250. Üçüncü kat Patra'nın güzel bir yerinde. Burası da yaklaşık 600 euro kiradır. Gelin, yeni bitti. Burası mutfak bölümü. Daha doğrusu şöyle bitmedi. Daha bitecek çünkü burasının kapısı, banyo ve buraya duş girecek. Kendi içinde, Patra şartları içinde iyi bir çözüm bana göre. Gelin, burası yatak odası. Hiç olmazsa bitmiş. Çünkü şu anda Atina'da buna benzer yerler 2 sene sonra teslim daha da pahalıya satılıyor. Dolayısıyla buranın şartları bence daha iyi. Oturum izniyle alakalı başka hiçbir gelişme yok. En büyük gelişme bu geri dönüşlerin tespit edilmesi ve bununla alakalı kanuni önlemler alınması. Şimdi de bunun yürütülmesi olacak. Bunu kovalamaya başlayacaklar. Bir cadı avı başlayacak. Oydu, buydu, şuydu. Ondan sonra da direkt oturum izni iptalleri gelmeye başlayacak. Şimdi tabii bunlar lafta anlattığın zaman çok bir şey ifade etmiyor. Ama ondan sonra ortalık karışacak. Çünkü hiç kimse suçu, yani yerde suç varsa kimse almak istemez. Hal böyle olunca biraz ortalık karışacak. Ben üzülmüyorum. Çünkü bu şekil bir işi biz yani burada yerleşik, bir düzeni olan, bir geçmişi olan, işleri kanuni yapmaya çalışan firmalar bununla rekabet edemez. Bu çok haksız bir rekabetti. Adam diyor ki 100 bin euro mülk al. Bugün duydum, broşürlerini gönderdiler. 100 bin euroya, yani Instagram'da videom çıktı. Ondan sonra insanlar bana bilgi göndermeye başladı. Şunu yapıyorlar. 100 bin euroya mülk alacaksın veya 120 bin euroya mülk alacaksın. Parayı gönderiyorsun. Ondan sonra adam seninle İstanbul'da bir yerde buluşuyor. Diyor ki hangi bankayla çalışıyorsun? Okey, ben sana oraya adam getireceğim. Para vereceğim. Veriyor sana parayı. Ya kim tanımadığı bir insana 150 bin euro para verir? Yani işin şeyi bu. Ondan sonra gireceksin, göndereceksin. Şu anda bir tane değil, 100 tane böyle firma var. Bunların hepsi yavaş yavaş elenecek ve piyasa eski şekline geri dönecek. Eğer olur da kontrol edilemezse zaten direkt keserler. Bu kadar basit. Çünkü kontrol edemediğim bir şey aslında, yani buradaki sistemi tanıyorum. Kolay çünkü oturum izni çok dayak yemiş bir ürün. Herkes kötü konuşuyor. İşte yabancılar geliyor, bizim evimizi alıyor. Biz bu Golden Visa yüzünden ev alamıyoruz. Yok kiralarımız şöyledir, böyledir, bilmem nedir. Durum bu.